İçinde yatır bulunan bu evi satmak istemeyen Pamuk Dede ile arkadaşları hep dalga geçermiş. Pamuk Dede, biz hepimiz sigortalı birer işe girdik. Müdür olduk, menajer olduk. Oysa ki sen hala da yatırlı evinde oturup sana rızık gelmesini bekliyorsun. Bu nasıl iştir? Diyerek onunla alay etmişler. Pamuk Dede ise bunlara sadece gülüp geçmiş. Gel zaman git zaman Pamuk Dede'nin bir arkadaşı yatırlı evi görmüş ve bu evi internette paylaşmış. Bunu gören halk, vatandaşlar Pamuk Dede'nin evine adeta hücum etmişler. Çaput bağlamak isteyen genç kızlar, KPSS'de başarılı olmak isteyen gençler, her biri 9 ila 16 euro arası para yardımı yaparak çaputlarını ağaca bağlamışlar. Bunun üzerine çok zengin olan Pamuk Dede'ye arkadaşları ziyarete gelmiş. Pamuk Dede, biz senin kıymetini bilemedik. Seninle alay ettik. Hepimiz memur olduk. Ancak ayın sonunu bile nasıl getireceğimizi düşünüyoruz. Oysa ki sen yatırlı evinin hikmetine güvendin ve hepimizden zengin, bolluk, bereket içinde yaşayan bir dedemiz oldun. Bize yardım elini uzatır mısın? Demişler. Pamuk Dede de her zamanki haliyle onlara gülümsemiş ve cebinden 9 ila 16 euro arası bir para çıkarmış ve arkadaşının götüne sokmuş.